Sayın Başkanım, şu anda başarılı öğrencilere bisiklet hediye ettiniz. Bunun hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yaz Kur'an kurslarımızda dereceye giren, bilgi yarışmasında birinci olan, bir de yaz Kur'an kursu sonunda yapılan futbol turnuvasında birinci olan Kur'an kursu öğrencilerimize biz de çam sakızı çoban armağanı bir ödül verdik. Kendilerine sporun güzelliğini tanıtmak adına birer bisiklet hediye etmek istedik. AK Parti teşkilatı olarak biz her zaman gençlerimizin, çocuklarımızın yanında olduğumuzu hissettirmek için böyle bir etkinlik düzenledik. Bu Kur'an kurslarına emeği geçen başta müftülüğümüz olmak üzere bütün ilgililere teşekkür ediyoruz. Bu çocuklarımızın Kur'an kursları sonrasında birinciliğe doğru ilerlemesinde büyük emek sarf eden Bilal Aydın hocama ve diğer yetkililere de teşekkür ediyorum. Umut ediyorum bu kardeşlerimiz eğitim öğretim yılı başında gireceğimiz bu dönemde eğitim öğretim yılına daha başarılı, derslerinde de daha başarılı sonuçlar alırlar. Kendilerini kutluyorum ve bu bisikletlerle inşallah hepimizin eksik bıraktığı sporda da daha üst mertebe çıkmalarını umut ediyorum. Kendilerini kutluyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.